Burası bizim dededen kalma arılığımız. Burada damızlık arılarım vardı 8 tane. Çoğaltma için. Arılarımı çoğaltmak için kullanıyordum. E, 2 tane kalmış. Şu guvanı da yere indirmiş. Baştaki guvanı yere indirmiş. Ben elektriği tutunca bıraktı. Onu da sınavına gelmişmiş. Ne yapalım ya? Bu... Çare bulmamız lazım. Diğer arlığıma elektrikli çift çektim. Bu kalan arılarımı da oraya taşımak zorundayım herhalde. Burası bizim arılığımız. Dededen bu tarafa arımız var. İlk defa bu sene böyle arılarımızı ayı saldırdı. Şuna bak arkadaş, çıtayı atmış ağaca. Yemiş, fırlatmış, yukarıdan aç. Yaklaşık 60'ın üzerinde kovanım vardı. Bu ikinci darbe alışım. Burası bizim dededen kalma arılığımız. Burada damızlık arılarım vardı, 8 tane. Çoğaltma için. Arılarımı çoğaltmak için kullanıyordum. 2 tane kalmış. Şu kovanı da yere indirmiş. Baştaki kovanı yere indirmiş. Ben elektriği tutunca bıraktı. Onu da sıra ona gelmişmiş. Ne yapalım ya? Bu çare bulmamız lazım. Ben 1965 doğumluyum. Maden emeklisiyim. Köyde ikamet ediyorum. Dededen beri de araya bakıyorduk. Bu seneye kadar hiç arılarımıza ayı saldırdığını görmedik. Bu sene e, ayılardan baş edemiyoruz. Yaklaşık 65 kovan ar arım vardı. E, şu anda 30'un altına düştü. Geçen yaklaşık bir ay önce saldırdı. Ben de bir kaza geçirmiştim. Gerekli tedbir de alamadım. Tarsin'e Arılarımız sigortalıydı. İlk şeyde bize ödeme yapmadı. Fakat bir 15-20 gün sonra tekrar işte bugün ayın ikisinde arılarımıza bir daha saldırı oldu. Arkadaşları aldığım bilgilere göre çok ayı saldırısı var. Tedbirlerini alsınlar. Muhakkak elektrikli çift tarsimede e, sigortasını yapacağız diye düşünüyorum.